Stick var. Yani çöp savaşlarının birinci bölümünü çekeceğim. Yeni bir şey çekeceğim yani. Dördünden hangisi? Sonsuz ölüler. Öyle diyor da hiç korkutucu değil. Yeni oyun. Normal çılgın çılgınlar dedim, çok zor cidden. Zombiler manda gibi zıplaya zıplaya geliyorlar. Ya geç abi ya. Yok lan, izleyen ya da izleyen. Adamın tipe bak, bu ne? Bak yağmur efektini de güzel yapmışlar. Güzel efekt ya. Efekti iyi yapmışlar yani. Onu beğendim. Çuval falan taşıyorlar, ediyorlar, çatıyorlar. Hele yağmur en gerçekçisi olmuş. Şu damlama efektini çok iyi yapmışlar. Heykel efekti. Vay be. Güzeldi. Bu adam da böyle bağırır gibi yukarı bakmış. O ne? Hadi başlayalım. Bakayım. Yedinci şey gelince çok zorlaşıyor. Tamam. Çıkartıcı. Yok. Vay be. Efektlere bak. Tabii. Tamam, ilk dalga. İlk dalga basit zaten. Benim en sevdiğim şey bunlar. Okçuyu kullanmak. Uy, kafasını deldim. Yürü git lan. Oluyor. Doğru. Oha. O adam alttan çıktı. Yok. Yok, o bizim takımdan. Ben gidin kurtaracağım sizi, kurtaracağım. Aa.
Al sana. Al sana. Allah sana. Tam kafadan. Abi çok fazla geliyorlar. Ama çok zor. Oh. Gece ol e, sabah olunca gidiyor bunlar. Sandık da gelecek. Kesin yani çöp gibi bir şey gelecek. Böyle o şans yok yani. Ben bunu mu kemikli yapmışım lan? Hmm. Şimdi bakalım. Size vereyim. Ya hepsini kullandım doğru ya. İki değil de daha fazla verseler daha iyi olabilirmiş. Hadi. Yani işimiz bitecek kesin. Hmm. Ama ondan çıkarttım. Kemikli de çöp gibi ya, kostümlerden değiştiriyor. Çöp gibi mi? Yok. Ölecek. Ölecek. Sakın ölme. Sakın ölme. Hayır. Nasıl lan? Bir dakika, bizden bir şey. Eğer zehirle ölürse zombisi adamlara mı saldırıyor? Tamam abi. Çok iyi. Biz buradan sanki bu zombiler gibi iki kez yaşıyoruz. Dal aslanına veya kaçın. Dur bakayım ne varmış.
Abi okçulardan biri de ölürse o da bir şey atan zombiye dönüşüyor. Madenci ne dönüşüyor? Kılıçlı o zaman normale dönüşüyor. Şimdi size bir dalın ya. Aha şimdi. Madem mecbur bıraktınız. Şimdi özel hareket kul. Abi ya özel hareketi kullanacaktım. Ne sürpriz olsun bir dahaki. Bir dahaki sürpriz. Ne yapacağım? Hadi. Mağaza ne alakalı dur lan. Mağazadan bir şey mi alsak dört yüz para? Aslında bayağı iyi lan, bir şey mi alsak? Yok ben biriktiriyorum abi. Ye yani şu binlik ya da yedi yüz elliliği alıp onun videosunu çekeceğim. Bilmiyorum hangi bölüme gelir gelirse. Zaten ben bunu kendim de oynuyorum. Geliştiriyorum, kastırıyorum. Yani sonra kasılırım. Size bu yedi yüz ellilik ya da binlik şeyi alırım. Gösteririm. Şimdi, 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 şimdi. Şimdi, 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 şimdi. Hı, tamam. Ve o, o neydi? yedi yüz ellilik ya da binlik şeyi alınca onlara gideceğim. Bu işte bu zombi şeyine deneyeceğim. Şu an oynuyorum ki nasıl bir şey olduğunu bilir, gö- görün. Ondan. Ya bu ne ya? Fakir fukara. Fakirler bile bizden daha zengin. Süper espri. Yani ben espri prosuyum. Evet, şimdi bir espri yapacağım. Bir adam varmış. Sonra bir gökdelenden aşağı atlamış. Ne olmuş? Ölmüş mü? Ölmemiş. Çünkü adı Yaşar'mış. İşte biz espri yapmak için doğduk. İşte adamlar şeyi yapsın, kırsın bir. O özel hareketi size göstereceğim. Kırın. Ne ara kırdınız bana? Ya dur göstermedim, adamlar eşek gibi. Öküzler ya. Abi çok güçlü bunlar. Geri çekilin, geri çekilin. E ben şimdi size nasıl göstereceğim o özelliği?
Sık yuh. Sık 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 sık. Abi bu ne? Ya bunlar da duvar gibi atlıyor maşallah. Hadi. Basıyorum basıyorum. Dur. Ya bak yanlış oldu. Ha. Ha. Oh sonunda ya. Abi şimdi ağlayacağım. Ya neden gösteremiyor? Uğursuzluk mu geldi bana? Bu ne ya? Hadi. Hangisini yapsak? Hadi bu turda bitsin, videoyu bitireceğim. Uzadı bayağı. Kaç dakikalık oldu ki artık. Olmuştur işte bir şey. Bir dahaki ben ona artık. Bir dahaki ben de ne mağazadan belki bir şey alırım. Ama biriktirmem de lazım. Yani ucuz şeyler alacağım. Oy bak kemik. Yes be. İyi ki de şu kemikliği çıkartmışım da okçulardan. Çok şık gözüküyor bak. Şık da gözüküyor. Oy o zaman ben bu kemikli şu, neydi? Bunun adı ne lan? İşte nedir bu? Mızraklı mı derem? Mızraklı. Evet işte bu nasıl gözükecek? Abi vursana. Dur bakayım kalkan şuraya. Abi kalkan ne altı yarıyor? Abi şimdi oh. Kafayı yiyeceğim. Ha Allah'tan zehirden öldü ya. Abi ya bunlara bir şey de olmuyor ki. Salam kalça bebek gibi yürek. Artık özel güç geliyor. Ya abi bunu alacağım şimdi. Heh. Allah. Oh. Şimdi gideceğim. Abi. Kalın nefes alıyor mu işte? O ne her sinirlendiğini gösteriyorsun. Abi biz zaten yapana kadar benim adam ölüyor. Dur şimdi olacak. Şimdi. Abi geri vereceğim gideceğim. Vallahi sinirden öleceğim ya.
Ya sakın sakın güneş bat. Ay bat bat bat. Aga yıkıldı ki. Yıkıldı. Net yıkıldı zaten. Oo. Neyse arkadaşlar, burada bitiriyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İkinci bölüme görüşürüz.